Ve işte kupa onların. Tebrik ediyoruz.
Ben tamam.
Hepsini tebrik ediyoruz.
Sivil Savunma Teşkilat Başkanımız, eski Cumhuriyet Meclisi Başkanımız ve Başbakanımız, evet, üniversiteler arası bu tatbikatların başkanı olan değerli abim, değerli kardeşlerim, tabii ki e, Sivil Savunma Teşkilatı vazgeçilmez bir kurumumuzdur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu tür faaliyetlerin artarak devam etmesi de hepimizin gurur kaynağıdır. Devlet olmanın gereğini yerine getirmek elbette hepimizin görevidir, kurumlarımızın görevidir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir milli devlettir, ulusal devletimizdir. Tabii ki Allah göstermesin, Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de, başka dünyanın başka ülkelerinde de tabii afetler olabilir ve öğrencilerimiz bunlara hazır olmalıdır. Sivil savunma teşkilatlarımız bunlara hazır olmalıdır. Çok yakın bir geçmişte zaten Türkiye'de, anavatan Türkiye'de büyük bir deprem felaketi yaşandı. Buradan ekipler gitti, üniversitelerimizden gitti, Sivil Savunma Teşkilatı'ndan gitti, gönüllü gidenler oldu, itfaiye teşkilatımız gitti. Hepsi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs'taki Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'ndan, Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığımızdan gidildi. Tabii ki büyük bir acı yaşandı. elli binden fazla kardeşimiz hayatını kaybetti. Bu hayatını kaybedenlerin içerisinde de kırk dokuz kişi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden hayatını kaybeden oldu. Onların içerisinde yirmi beş tanesi meleklerimiz dediğimiz şampiyon meleklerimiz. Onlara da tabii ki hepsine de Allah rahmet eylesin. Tabii ki acı çok büyük oldu. Anavatan Türkiye ile kaderde, kıvançta, tasada bir ve beraberiz. Dolayısıyla Türkiye'de meydana gelen bir acı bizim de acımızdır. Ama bu defaki tamamen iç içe girmiş bir acı oldu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gençleri, antrenörleri, öğretmenleri, onlar da orada depreme yakalandı. Onların dışında Türkiye'de bulunan başka kardeşlerimiz de bu depreme yakalanıp hayatlarını kaybettiler.
Hepsi bizim için büyük acı oldu. Allah rahmet eylesin. Tabii ki yaralılar oldu. Onları kurtaranlar, kurtulanlar da oldu. Yaralı olanlar da belki hala daha vardır. Engelli duruma düşenler vardır. Depremin tabii sonuçları bunlar. E aynı şekilde Türkiye'de başka afetler de oldu. Toprak kaymasında hayatını kaybedenler ve hala daha bulunamayanlar oldu. Var. Yine gemi kazası oldu. Yine bulunamayanlar var. Allah rahmet eylesin. Tabii ki tabii afetler de olacak. Sel felaketi olacak, yangın felaketi. Bunları en aza indirmek, tabii ki en aza inerken de en az kayıplarla bunu geçiştirmek tabii ki görevi, görevimizdir. Devletin görevidir. Bu yönden hazırlıklı olmak lazım. Gençlerimizi gördüm, gurur duydum. Sizlerle gurur duyuyoruz. Hakikaten antrenörler de çok başarılı. Gösterimde bile bayağı heyecan duyduk. Dolayısıyla Sivil Savunma Teşkilatımıza başarılar diliyoruz bundan sonra da. İnşallah daha donanımlı bir Sivil Savunma Teşkilatı olur ve dünyanın neresinde olursa olsun hemen imdada koşulur ve ilk yardım olarak gerekli müdahaleler yapılmış olur. Tabii ki Filistin meselesinden bahsetmeden geçemem. Orada Gazze'de gördünüz, görüyorsunuz. Her gün yüreklerimiz parçalanıyor. kırk bine yakın insan hayatını kaybediyor, açlıktan kaybediyor, hastalıktan kaybediyor. Zalim bir uygulama var. Maalesef insan hakları bildirgeleri hep boşunaymış diye bazen düşünüyorum. Birleşmiş Milletler insan hakları nerede kaldı? Avrupa insan hakları nerede kaldı? Medeniyet dediğimiz o ülkeler, medeni dedikleri o ülkeler ki bize çok örnek gösteriliyor. Ne yapıyorlar? Görüyorsunuz, insanlar binaların altında, sığınaklarda, hastanelerin içinde, doğumhanelerde maalesef katlediliyorlar. Toplu halde katlediliyorlar. Büyük bir soykırım. Üzülüyoruz. Keşke bu ateşkes bir an önce sağlanabilse ve bizim ekiplerimiz de oralara gitse ve oralarda yıkılan binalarda altında kalan çok insanlar olduğu kesinlikle belli. Zaten açıklamalar da o yönde. En az on bin kişi de yıkıkların altında hala daha kalmış görünüyor. Ve bizler de Filistin'e, Gazze'ye yardıma gitsek.
Onun için Gazze'de hayatını kaybedenlere de ister çocuk, ister anne olsun, ister ebeveyn olsun, herkese, onlara da rahmet diliyoruz. Çünkü onlar da bir insanlık ayıbıdır. Gazze'de yaşananlar bugün insanlık ayıbıdır. Hepimiz utanıyoruz ama maalesef orada bu caniler utanmıyor. Vurmaya, öldürmeye devam ediyorlar ve onlara destek veren o medeni dediğimiz ülkeler, onlar da utanmıyorlar. Hepsine yazıklar olsun. Hepsine yazıklar olsun. Bu tatbikatı düzenleyen kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Üniversiteler arama kurtarma tatbikatı her sene yapılıyor. Bundan sonra da ben eminim ki Sivil Savunma Teşkilatımız daha güzellerini de yapacaktır. Hepinize teşekkür eder, saygılar.